İşte Ali abim uyuyor. Ali abi şimdiden özür dilerim senden. Çünkü bugün seni delirteceğim. <laughs> O zaman başlayalım bakalım, uyuyor musun? Ah Ali abi ah, bunlar senin iyi zamanların.
Ne oluyor ya?
Ne mi oluyor? İşte tam olarak bu oluyor.
Anneciğim! Efekan ne yapıyorsun sen ya, manyak mısın, kafayı mı yedin?
Sabah oldu abicim, günaydın al.
Aa, Efekan, Efekan gel buraya, kafanı kıracağım senin.
Eyvah, çok sinirlendi Ali abim, geliyor. Dur bakalım Ali abi, daha yeni başlıyoruz. İşte böyle her yere döktüm.
Gel lan buraya Efekan gel. Hı, anneciğim kayıyorum. Aa, koluma, kafama, bacağım. Aa, kemiklerim çok ağrıyor.
<laughs> Ali abi nasıl düştün ama çok komik.
Aa, bütün kemiklerim ağrıyor. Ulan Efekan ben şimdi sana göstereceğim. Gel buraya. Bana kışkırtma yapmanın bedelini ödeteceğim sana.
Ah Ali abi ah, daha senin başına neler gelecek bir bilsen, seni var ya bugün trolleyeceğim. Şöyle hemen yukarı çıkalım Ali abim gelmeden. Hı, gelmeye başladı işte, dur dur hemen yukarı çıkayım. Ali abimin saçı çok uzamış, onun saçını keseceğim. Bugün seni delirteceğim. Hadi Ali çık dışarıya çık.
Efekan, Efekan neredesin sen? Belimi koparttın, gel buraya. Ben sana yapacağımı biliyorum. Neredesin? Hı? Neredesin lan Efekan? Neredesin? Nereye gittin? Neredesin? Hiçbir yerde gözükmüyor. Yine neyin peşinde bu?
Geldim Ali abici, buradayım.
Aa!
Hemen hemen kollarını bağlayalım güzelce. Tamam tamam işte oldu.
Çöz beni Efekan, çöz. Ne yapıyorsun? Bu yaptıklarının bedelini sana çok kötü ödeteceğim.
Ya Ali abicim bir dur ya, senin için yapıyorum ben burada bunu. Ali abi saçların çok uzamış ya, saçlarını bir sıfıra vuralım senin diyorum.
Efekan, Efekan saçmalama, hayatını mahvederim seni, sakın yapma.
Hı hı, tamam Ali abicim, kesin hayatımı mahvedersin. Gel bakalım buraya Ali abicim.
Efekan, Efekan sakın öyle bir şey yapma bana, sakın bak ben saçımı çok seviyorum, seni çok kötü döverim, sakın öyle bir şey yapma bana. Eğer saçımı kesersen seni çok kötü döverim.
Senin adını değiştiriyorum artık Ali abi. Senin adın artık Maraz Ali değil, Kel Ali olacak.
Efekan bırak o makineyi, bırak, sakın öyle bir şey yapma.
Merak etme Kel Ali, çok daha yakışıklı olacaksın. Merak etme Ali abicim, ben daha önce berber çıraklığı yaptım, saçını çok güzel keltoş yapacağım.
Hayır Efekan hayır, bırak diyorum sana, bırak, hayır yapma, seni çok kötü yapacağım, çok kötü.
He işte çok yakıştı ya, ne güzel oldun.
Ulan göremiyorum, ayna getir bana, göremiyorum kendimi, ne hale getirdin sen beni.
Aa, Ali abi, Ali abi gözlerim acımaya başladı, kafanı çek.
Ne diyorsun sen ya, ne diyorsun, neden çekeyim kafamı?
Ali abicim kafam parlıyor da keltoş olduğun için. <laughs>
Ulan Efekan, ulan Efekan şuradan bir kurtulayım var ya, seni çok kötü yapacağım. Olamaz ya olamaz, saçlarım gitti, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar Efekan'a ne yapmalıyım yorumlarda yazın hemen. Bence Efekan'dan intikam almam lazım. Şu halime bakar mısınız arkadaşlar, beni keltoş yaptı. İntikam almamı isteyenler yorumlarda belirtirse sevinirim. Çok fazla yorum gelirse Efekan'dan intikam alacağım.
Ali abi harbiden çok komik oldu ya, neyse neyse ben kaçtım, bay bay keltoş Ali.
Seni mahvedeceğim oğlum Efekan, mahvedeceğim. Ulan buradan bir kurtulayım, sana ne yapacağımı biliyorum ben Efekan. Hı, tamam şunları da çözeyim. Ulan Efekan üstümü başımı pasta yaptın. Şu halime bak ya, şu halime bak, yüzüm pasta oldu resmen ya. Ben böyle dışarıda gezemem, şu yüzümü temizleyeyim. Şuna bak ya, keltoş oldum resmen. Sen beni böyle kel yaptın, ben de senden intikamımı alacağım Efekan. Bu yaptıklarının bedelini Ödeyeceksin. Çok utanıyorum ya, keltoş gezmekten çok utanıyorum efekan, senden intikamımı alacağım. Ulan efekan, beni trollemenin hesabını soracağım sana. Ben de seni bulup gelinlik giydirmezsem benim adım Keltoş Ali değil. Bitti senin işin, bitti. Efekan kankaya kimden kaçıyorsun?
Sorma ya kanka sorma. Ali abimden kaçıyorum, nefes nefese kaldım. Arkadaşlar sabah Ali abimi bir trolledim var ya, kafayı yersiniz, suratında pasta patlattım.
Oğlum gerçekten yaptın mı sen böyle bir şey?
Tabii kardeşim, daha bu ne, sonrasında saçını sıfıra vurdum, keltoş yaptım.
Ne, keltoş mu yaptın?
Evet kanka, çok komik oldu, bir suratını görsen var ya keli parlıyor resmen. Ama beni bir yakalarsa var ya beni çok kötü yapacak, kesinlikle benden intikamını alacak.
Kanka ne diyorsun sen ya, Ali şu an kel mi? Efekan bence sen bu şehirden kaç, benim bildiğim Ali seni rahat bırakmayacak.
Şehirden kaçsam mı diye çok düşündüm ama kaçmayacağım, saklanacağım Ali abimden.
İşte buldum seni efekan, gel buraya gel.
Sabah kulağına borazan çaldım arkadaşlar, var ya kafayı yersiniz, trolledim resmen onu, saçını sıfıra vurdum. Beni yakalayacakmış ama beni biraz zor yakalar.
Efekan kanka bence sen o kadar büyük konuşma. Bence de Ali her an her yerden çıkabilir.
Arkadaşlar saçmalamayın ya, ben öyle bir saklanırım ki Ali abim beni hayatta bulamaz, hayatta.
Oo, burada kimler varmış?
He Ali abi.
Efekan kardeşim nasılsın?
He, Ali abi çok yüksekteyim, bırak beni.
Bırakacağım seni Efekan, bırakacağım. Kelimi gör diye seni yukarıya kaldırıyorum. Şu halime bak bakalım sen mi?
Ali abi şaka yaptım ya, lütfen dur.
Ali kanka dövme oğlum çocuğu. Merak etmeyin arkadaşlar, Efekan'ı dövmeyeceğim. Daha güzel bir şey yapacağım ben ona. Yani bana bu yaptıklarının hesabını ödeyeceği bir şey yapacağım ben ona.
Ali abi şaka ederse lütfen beni affet, şakaydı, bırak beni lütfen.
Arkadaşlar sizler benim motorumu alıp beni takip edin. Kadın kuaförüne gidiyoruz.
Ne kadın kuaförü ya Ali abi, lütfen bırak beni lütfen, ne yapacağız orada? Adam kaçırıyorlar, yardım edin.
Sus Efekan sus, sana bugün neler yapacağım neler, sen bunları hak ettin. Kamil kanka bunlar kafayı yemiş ya, baksana birbirine hale getirmişler. Ali kafanı çek kanka, kafan parlıyor. Ya arkadaşlar bir de siz dalga geçmeyin, size de etek giydiririm.
Efekan gün boyu Ali'yi trollemişti. Ali'nin kulağında borazan çaldı. Ali'yi merdivenlerden düşürdü ve sonunda da saçını sıfıra vurmuştu. Bakalım Ali Efekan'dan nasıl bir intikam alacak, hep beraber izliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın.
Gel bakalım buraya Efekan, gel buraya, seni çok güzel bir hale sokacağım. Mahmut abi kolay gelsin.
Ha, sen kimsin lan keltoş?
Ali abi şaka yaptım ya, bırak beni lütfen bırak.
Gel bakalım Efekan, otur şuraya. Mahmut abi Efekan'a makyaj yapmanı istiyorum.
Çıldırdınız mı oğlum siz, ne makyajı?
Ya Mahmut abi sorgulama sen yap, şu halime bak ya, keltoş yaptı beni.
Ali abi çıldırdın mı sen ya, bırak beni lütfen bırak.
Hala bırak beni lütfen diyor ya, oğlum ne hale getirdin beni, şu kafamın haline bak, ben nasıl dışarıya çıkacağım ya, nasıl?
Vallahi bana paramı verin, ben Efekan'a makyaj yaparım, sıkıntı yok.
Hayır hayır, ben makyaj falan istemiyorum, beni bırakın yoksa sizi polise şikayet ederim.
Dazlak Ali bu çocuk makyaj yapmamı kabul etmiyor.
Ya Mahmut abi bütün sorumluluk bende, yap diyorum sana.
Madem benden günah gitti, ben size istediğimi yaparım. Şu saçlarını şöyle yapalım.
Eyvah yapmaya başladı Efekan, çok güzel olacaksın.
Ali abi bırak beni lütfen bırak, ben makyaj falan istemiyorum, lütfen bırak beni lütfen ya. <laughs> Şu halime bak ya. Ali abi beni ne hale getirdin.
İşte şimdi çok güzel oldun kardeşim.
Hayır ya hayır, şu halime bakın arkadaşlar. Ali abim resmen bana makyaj yaptırdı. <laughs> Arkadaşlar Ali abimden intikam almamı istiyorsanız lütfen yorum atmayı unutmayın. Ben böyle dışarıda falan gezemem arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Babacım ben arkadaşlarımla top oynamaya gidiyorum. Bana yeni aldığınız topu da aldım. Arkadaşlarımla top oynamaya gideceğim.
Tamam oğlum tamam git ama sakın yenilme, tamam mı?
Benim oğlum çok güzel top oynuyor zaten, yenilmez ki Arda.
Harbiden ya babacım, sen beni ne sandın? Asla yenilmem ben, asla.
Sakın sakatlanma, tamam mı oğlum? Bak yarın pikniğe gideceğiz, sakatlanırsan gelemezsin ona göre.
Doğru ya, ben pikniğe gideceğimizi unutmuşum.
Efekan oğlum yarın şehirdeki herkes beraber pikniğe gideceğiz. Bak sakın sakatlanma.
Tamam anneciğim tamam, sen hiç merak etme. Profesyonel şekilde top oynayacağım. Arkadaşlarımı yeneceğim ve geleceğim.
Aferin benim oğluma. Böyle top oynamaya devam et, seni Galatasaray Spor Kulübü'ne yazdıracağım.
Ne? Gerçekten mi? Oley be oley, Galatasaray Spor Kulübü'ne yazılacağım. Tamam tamam, ben gidiyorum şimdi.
Dikkatli git oğlum, hadi görüşürüz.
Hadi Arda gel de ev işlerinde yardım et bana.
Alperen Bey, şimdi sizinle bir röportaj yapacağız, tamam mı? Siz bu kulüpte çok iyi olduğunuzu, kulübü çok beğendiğinizi falan söyleyeceksiniz, tamam mı?
Nasıl yani ya, ne söyleyeceğime sen mi karar veriyorsun?
Alperen Bey, burası kulübün televizyonu. Maalesef benim dediğim şeyleri söylemek zorundasınız. Bu kulübü çok sevdiğinizi söyleyeceksiniz.
Kayıt hazır, istediğiniz zaman çekime başlayabiliriz. Ulan bir de görüntümüzü bu yaratık mı çekecek? Kameraman mı bulamadınız? Ne fakir bir kulüpsünüz siz ya.
3, 2, 1, kayıt. Alperen Bey, genç yetenek olarak kulübümüze geldiniz. Ne söylemek istersiniz?
Bu kulüpte olmaktan çok mutluyum. Sonra bu kulübü çok seviyorum. Bu kulüp benim için çok güzel.
Alperen Bey devam edin, devam edin. Bu kadar kısa tutamazsınız.
Tamam tamam, devam ediyorum. Bu kulüp benim maaşımı yatırmıyor. Bu kulüp benim paramı vermiyor. Yeter ulan, böyle kulüp mü olur? Yeter ulan. Bu kulübe geldiğimden beri kendime bir çift ayakkabı bile alamadım. Ulan böyle kulüp mü olur? Ne fakir bir kulübe denk geldim. Yani benim söyleyeceğim şu ki arkadaşlar sakın bu kulübe gelmeyin. Sakın ama sakın gelmeyin. Çünkü paranızı yatırmıyorlar. Değerli genç futbolcu kardeşlerime söylüyorum. Bu kulübe sakın ama sakın gelmeyin. Çünkü bu kulüp tam bir dolandırıcı. Yani bu kulüpten uzak durun arkadaşlar.
Alperen Bey siz neler diyorsunuz? Kes kaydı hemen, kes.
Vallahi Spiker Bey ben doğruları söylüyorum. Yani diyeceğim bu ki arkadaşlar, en büyük Galatasaray.
Hı? Sil ulan hemen bu videoyu, sil.
Hı? Ulan ne saçma bir rüya gördüm ben öyle. O spikeri bir bulayım, o spikeri döveceğim. Ben böyle bir şey görmedim ya. Fenerbahçeliyim, rüyamda resmen en büyük Galatasaray dedim.
Bu Alperen var ya kesin hala uyuyordur. Ulan Alperen ne çok seviyorsun sen bu uykuyu ya. Alperen, Alperen.
Ne bağırıyorsun be kardeşim, buradayım işte, buradayım.
Vay, erken uyanmışsın dostum.
Sorma ya, rüyamda Galatasaraylı oluyordum, hemen uyandım resmen.
Vallahi kardeşim gel seni hemen Galatasaraylı yapalım.
Aa arkadaşlar top oynamaya mı gidiyorsunuz? Ben de geleceğim sizinle.
Böyle olmaz ya, iki Fenerli'ye karşı ben tek Galatasaraylıyım. O zaman futbol maçımızda siz ikiniz, ben tek olacağım.
Öyle olursa sence senin şansın kalabilir mi dostum?
Ya Yusuf bırak tek olsun, yenelim şunu da aklı başına gelsin.
Alperen senin konuşmaya hiç şansın yok dostum, sen artık Galatasaraylısın. Yusuf biliyor musun, Alperen rüyasında Galatasaraylı olmuş.
Ne diyorsun sen ya? Gerçek mi bu Alperen?
Ya dostum benim elimde olan bir şey mi? Rüyamda harbiden Galatasaraylı oldum.
Bir gün var ya Alperen, bir gün hepiniz Galatasaraylı olacaksınız bak demedi deme.
Boş konuşma kardeşim, gelsene maçta yenelim de gör.
Ha, dilenci çocuğun burada ne işi var? Arkadaşlar nereye gidiyorsunuz? Top oynamaya mı gideceksiniz? Evet Osman, istersen sen de gel beraber top oynarız. Top oynamayı biliyor musun bilmiyorum ama bence biliyorsundur yani.
Vallahi kardeşim bilmiyorsan da yazıklar olsun sana. Ayağınla topu vuracaksın, bu kadar basit işte ya.
Arkadaşlar bilmez olur muyum ya? Siz de beni dilenciyim diye iyice haşet ettiniz resmen. Benim Galatasaray formam bile var. Nerede top oynuyorsunuz? Gelin göstereyim size yeteneklerimi. Bekleyin bekleyin, siz sahaya geçin, ben formamı giyip geleceğim, size yeteneklerimi göstereyim.
Bak bak artiste bak.
İşte geldim kardeşim, şimdi izleyin bakalım top nasıl oynanır. Bakın kardeşim bakın, siz beni boş adam mı sandınız? Bu hareketi herkes yapamaz. Bu hareketi yapmak için önce konsantrasyon oluyorum, sonra odaklanıyorum ve topu sektirmeye başlıyorum. Ve bu topu asla düşürmem.
Oha Osman, çok yeteneklisin sen kardeşim.
Harbiden var ya, Dilenci Osman'dan böyle bir yetenek beklemezdim.
Arkadaşlar sizin bu gördükleriniz daha hiçbir şey. Daha size ne hareketler göstereceğim.
Vallahi var ya yeni hareketlerini sabırsızlıkla bekliyorum Osman.
Biraz daha şu topu sektireyim, biraz ısınayım. Bu topu sektirirken asla düşürmem çünkü sabaha kadar akşama kadar sektiririm bu topu. Neden? Çünkü ben çok iyi top oynuyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar nizami bir şekilde sektiriyorum topu, değil mi? Arkadaşlar hazırsanız şimdi yeni hareketime geçiyorum.
Yeni hareketini sabırsızlıkla bekliyoruz Osman.
Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Topu önce havaya atıyorum, sonra kontrol ediyorum ve bunları oturarak yapıyorum. Yani bu hareket çok zor bir hareket. Bunu herkes yapamaz arkadaşlar. Bu hareketi yapmak için önce konsantre oluyorsunuz arkadaşlar. Topu havaya attıktan sonra düşürmeden geri ayağınıza alıyorsunuz. Aslında çok kolay bir hareket ama siz yapamazsınız arkadaşlar. Bunu sadece profesyoneller yapabilir.
Arkadaşlar bu Osman neymiş be? Vallahi billahi var ya çok şaşırdım. Bu dilenci çocuğun içinden müthiş bir mücevher çıktı resmen.
O zaman size daha iyi bir hareket göstereyim. Hem top sektirip hem yürüyeyim arkadaşlar, ne dersiniz?
Vallahi kardeşim onu da yaparsan var ya helal olsun derim sana harbiden ya.
Kardeşim bu hareketler benim için çocuk oyuncağı ve alın alın etrafınızda bile yürürüm top sektirirken. Bu topu var ya asla düşürmem, asla düşürmem. Daha bakın havaya bile zıplayarak sektiririm. Oğlum ben bu topu düşürmem diyorum, bakın bakın yakınınıza geliyorum. İp falan var sanmayın ha, ip falan yok, sadece benim yeteneklerim bunlar.